İbrahim ve Yakup Aleyhisselam oğullarına etti vasiyet. Bu dünyanın bir de ahireti var, ciddi vaziyet. Müslüman olarak yaşayıp gösterin teslimiyet. Biter iken bedendeki canda sayılı son nefes, peygamberlerin vermiş oldukları mesajlar enfes. Yakup Aleyhisselam'a ölüm geldiğinde siz orada yoktunuz. Sordu oğullarına, haydi bir cevap buyurunuz. Terk-i diyar ettiğimde kime olur kulluğunuz? Yahudiler dediler ki, Yakup Aleyhisselam verirken son nefes, oğullarına Yahudiliği gösterdi son adres. Şaşırmamak gerekir oğullarının cevabına. Kulluğumuz Allah'a, teslim olmuşuzdur biz ona. Senin, İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahına. Ey Yahudi, inanmazsan soyun kurtarmaz kesin kes. Herkesin yaptığı kendinedir. Artık sus, sesin kes.